Arkadaşlar Roblox e, Roblox kapandı bilirsiniz. Abi geliştiricilere söyleyin ya. Bir şekilde bir haber verin ya. İki tane oynadığımız oyun vardı. Bir tanesi Brawl Stars, diğeri Roblox. Kapattılar onları da ya. Aa, Instagram'da gitti. İleride beni de izleyebilirsiniz. YouTube'da kapanabilir arkadaşlar. Bir şey söyleyelim. Gösterim artık gösterelim yani. Bir şey yapalım, gösterelim kendimizi ya. Aa, arkadaşlar harbi gitti Roblox, oynayamıyorum. Giremiyorum ya. A P, A, A P K'sı da yok ki oyunun. Evet arkadaşlar, bildiğini oynayamıyorum şu an. Roblox gitti. Arkadaşlar bir gösterelim kendimizi, bir diyelim artık ya. Yeter, Instagram, Roblox, her şeyi kaldırırlar böyle. Telefon iptal olur bildiğin. Abi Roblox'un yapımcısı da bir, bir şey desin ya. Bıktık ya. Arkadaşlar bir şey yapalım yani artık. Hadi bu videoyu like, like atın, abone olun, bir şey yapın ki e, bir, e, karşılarına çıksın yani geliştiricilerin. Artık bir şey yapalım, YouTube'u da yasaklarlar. Hadi like atın, abone olun. Görüşürüz, bay bay. Aa, kapanmıyor. Hocam kamera kapanmıyor. <laughs> Kamera, abi kamera kapanmıyor.